Evet arkadaşlar, merhaba. Bugünkü konuğumuz Natali Awazyan. Hepiniz yakinen e, tanımasanız bile sosyal medyadan, medyadan tanıyorsunuz. E, kendisini ziyaret edelim dedik, kendisini e, konuk edelim dedik ve şu anda e, kendisi yanımızda. Paryegak,
Sevbaş. Ehlen ve sehlen.
Sersera Serçava, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Ee, biliyorsunuz zaten e, Natali Hanım özellikle mağdurların, özellikle haklının, hakkın, hukukun yanında e, tanınmasıyla bu zamanda çok örnek bir duruş teşkil etmektedir. Tabii bundan dolayı da biz biliyoruz e, zaman zaman gözaltına alındınız, e, hakkınızda soruşturmalar yürütüldü.
Evet. elli sayfa soruşturmam var.
Kaç tane?
elli sayfa.
elli sayfa. E, kaç toplamda kaç tane oluyor?
Tam olarak bilmiyorum ama elli sayfa var. Cumhurbaşkanı'na hakaret, İçişleri Bakanı'na hakaret. Onun üzerinde Kara Efem için, Ahmet için soruşturmam var. yedi yüz seksen bebeğe sahip çıktığım için soruşturmalarım var.
Ahmet soyadı neydi?
Ahmet Burhan Ataç.
Evet, Ahmet Burhan Atacı zaten hepimiz e, biliyoruz. Sosyal medyadan en azından biliyoruz. Maalesef yani baba hasretiyle e, vefat etmiştir, hayatını kaybetmiştir.
Evet.
O süreci biraz anlatır mısınız?
Aa, nereden başlasam ki? Ahmet ilk
Yani Ahmet niye öyle oldu? Hastalığı neydi?
Ahmet'in herhangi bir hastalığı yoktu. Anne baba gözaltına alındığı dönemde çok hassas bir çocukmuş. Ee, polisler evi basıyor. Zekiye Hanım'a, Harun Bey'i ve küçük kız kardeşini, o zaman üç buçuk yaşındaymış. Ahmet de okuldaymış. Eve geliyor ki ev her taraf dağılmış, eşyalar dağılmış, anne baba yok ve kendini banyoya kilitliyor Ahmet.
Hmm.
Uzun bir süre, evet uzun bir süre Ahmet işte akrabalar geliyor. Ahmet'i arıyorlar, Ahmet, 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 sokaklara bakıyorlar, Ahmet yok. En son akıllarına geliyorlar, acaba banyoya mı kilitledi kendini? Ondan sonra Ahmet banyodan çıkıyor ama Ahmet hiç konuşmuyor. Anne baba göz altındayken halası ilgileniyor, dayısı ve eşi ilgileniyor. Ama bu sürede, süreçte Ahmet hiç konuşmuyor.
Muhtemelen o zaman da beş yaşlarındaydı.
O zaman baş.
Çünkü kendisi vefat edince sekiz yaşındaydı.
Evet. Aha. Beş buçuk altı yaşlarında.
Ve en son tabii ki e, vefat etti hastalıktan.
Vefat etti, evet, evet.
Yani bu hastalık ondan sonra mı başlamıştı?
Ondan sonra e, Ahmet'i annesi gözaltına alınıyor. Sanırım üç ay, iki buçuk, üç ay yattıktan sonra Zekiye Hanım çıkartılıyor. Ahmet hastalanıyor. Ahmet'i işte doktora götürüyorlar. Kemik kanseri olduğu tespit ediliyor ve doktor diyor ki bu diyor altı ay önce başlamış diyor ki tam da anneyle babanın gözaltına alındığı dönem.
Yani üzüntüden.
Üzüntüden, evet üzüntüden.
Tabii zaten hastalar için e, moral ilaçtan daha önemli. Bunu herkes biliyor.
Kesinlikle. Bir de çok hassas bir çocuktu.
Hele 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 çocuklar, hele hele de çocuk çok hassassa bu kat be kat daha çok etkiliyor çocuğu.
Hı hı. Evet. Kesinlikle.
Ee, peki yani biz zaten görüyoruz Ahmet gibi yüzlerce çocuk var.
Hı hı. Tabii sadece Ahmet, Ahmet işte biz Ahmet'i, göz önünde olan Ahmet. O kadar çok başvuru oluyor ki evet.
Evet, yani bilinen, evet bilinen e, doğru söylüyorsunuz.
Biz evet evet bilinen Ahmet.
Çünkü bu şekilde bize de yüzlerce ama bu konuda e, bize tweetler atılıyor, bize mesajlar atılıyor.
Evet bana da.
Yani e, o kadar çok ki bu mağduriyetler, hangi birini gündemleştireceğimiz, hangi birini artık ön, yani hepsi önemli ama yetiştiremiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Gerçekten yetiştiremiyoruz. Maalesef bu konuda e, biz gereken desteği de alamıyoruz kamuoyundan.
Alamıyor. Hı hı. Ne yazık ki. Ne yazık.
Yani belki de en çok sahiplenen çocuk Ahmet olmuştur. E, bu yönüyle de tabii sahip çıkan herkese ben ayrıca teşekkür ediyorum.
Ben de buradan çok teşekkür ediyorum.
Yani insaniyet adına.
Hı hı.
E, ve buradaki tabii sizin rolünüz çok önemliydi. Biz biliyoruz ki özellikle siz o Ahmet ile ilgili yakinen bir sürecin içinde olduğunuz için tam da o dönemde de bir gözaltınız olmuştu.
Gözaltım oldu. Üç yıl önce.
Neydi o gözaltı?
Ya o kadar saçma bir şey ki. Hilal Kaplan'a, Hilal Kaplan'ın e, bir tweet'i vardı. Ben de Hilal Kaplan bunu mu yapmış? Sadece bir soru sordum.
Evet.
Çok iğrenç bir gözaltıydı. Gözaltı.
Adana'da.
Adana'da ben annemi ziyarete gitmiştim. Ya, annem hasta tabii.
Anneniz de hasta bu arada.
seksen bir yaşında, kalp hastası.
Evet.
Annemi ziyarete gitmiştim. Ah, annemin evine dört polis geldi. Daha önce İstanbul'da abimin evi basılmış.
Sizi arıyorlar bu arada.
Beni arıyorlar. Ama bana hiç davetiye yollanmadı. Telefon açılmadı.
Evet.
Hiçbir şey. Ee, Adana'dayız. Annemin evine yukarı dört polis çıktı. Tamam dedim, geliyorum dedim. Aa, aşağıya bir indim, on sekiz tane polis. Dört tane araba. Pardon dedim, bunlar benim için mi geldi dedi. Evet dedi e, polis. Sizin için geldik dedi. Ama dedim iki tane polis gelse ben gelecektim zaten, siz beni biliyorsunuz dedim. Biz dedi neyle karşılaşacağımızı bilmiyorduk dedi.
<laughs> Sizin koruma ordunuz mu var? <laughs> Yani öyle mi düşünüldü?
Bilsem. <laughs> Ondan sonra gittik. İşte doktor kontrolü, hastaneye gittik. Ee, emniyete götürdüler beni. Orada çok iğrenç bir olay yaşandı ve ben bunu dile getirmek istiyorum. On binlerce kadın aynı aşağılayıcı muameleye maruz kalıyor. Evet, ben sadece göz altındayken çıplak aramaya maruz kaldım. Sadece bir göz altını.
Zorla tabii.
Tabii ben itiraz ettim. Dedim yani nasıl dedim. Hayır dedi, arayacağız dediler gözaltına.
Dedektör yok mu ya da X-ray cihazı yok mu? Ki vardır bildiğim kadarıyla emniyette.
Sadece bu aşağılamaktı sanırım. Sadece ben değilim, binlerce kadın bu şekilde aranıyormuş. Bu muameleye maruz kalıyor. Ve ben lütfen kadınlardan rica ediyorum, lütfen.
Utanmayın ya. Ben utanmadım. Gözaltına alındıktan bir gün sonra ben bunu söyledim. Evet, ben çıplak arandım. Beni odaya aldılar ve çıplak aradılar. Ve ben hiç yapmadığım bir şey yapmak istiyorum. Ee, ben dava açacağım bunun için. Lütfen kadınlar utanmayın. Utanmayın. Bırakın onlar utansın. Açın davanızı. Ben dava açacağım.
Evet. Yani
Sadece ben göz altındayken ben çıplak arandım.
ilk defa hayatınızda böyle bir şey karşılaşıyorsunuz.
İlk kez, ilk kez, ilk kez.
Siz on iki Eylül'ü de gördünüz. Ve az önce sohbette onu söylediniz.
Ben babamı yaşadım. Evet, sohbette ben babamı yaşadım.
Dediniz ki biz on iki Eylül'de bu tür şeyler yoktu dediniz.
on iki Eylül'de de bunlar yaşanmadı. Şu anda yaşananlar on iki Eylül'den çok daha kötü. Bir çuval oluşturulmuş, affedersiniz, FETÖ çuvalı. Bulduklarını o çuvala atıyorlar. Ya benim üniversitede de bir hoca arkadaşım vardı. Solcu, Atatürkçü, Cumhuriyetçi ve FETÖ'den iki yıl yattı biliyor musunuz? İki yılını çaldılar.
Sonra pardon mu dediler.
Sonra pardon dediler. Sadece onu görevden almak için yapılan bir şeydi. Herkes FETÖ'cü, herkes FETÖ'cü.
Peki görevine dönebildi mi?
Yok, dönemedi.
Yani şimdi tabii biz onları da konuşacağız aslında. Ben sizin çok konuşmanızı istiyorum. Çünkü ben her zaman çıkıp konuşuyorum.
Hı hı.
Ee, o durumda da yani yüz otuz bin kişi en son.
Birçok arkadaşımız, dostumuz.
Şu anda o sayı artmış olabilir bilmiyorum.
Evet ya.
K H K'li.
Evet, herkes ya.
Yani hiçbir yasal dayanağı olmadan tak işten atılmış.
Olmadan. Hı hı. İşten atılıyor.
Birçoğunun da bölge idare mahkemelerini kazandığını biliyoruz.
Hı hı.
Yıllardır kazanmışlar ve bölge idare mahkemesi başlatın dediği halde, haksız yere bu ihraç edildi dendiği halde bu kararlar uygulanmıyor.
Ya. Hı hı. Bakın bir sağlık görevlisi anlattı bana. Sağlık görevlisi hanım. on altı Temmuz'da görev yaptığı yerden on altı Temmuz'da on beş Temmuz'da darbe oluyor. on altı Temmuz'da bu görevden alınıyor. Gittim diyor, neden, nedeni neydi diye öğrenmek istedim diyor. Silahlı terör örgütüne üye olmaktan. Ya diyor on beş Temmuz'dan önce bana bu rapor hazırlanmış diyor. Artık bir şey söylemeye gerek yok.
E, maalesef yani bu tür mağduriyetler birçok yuvayı yıktı.
Yuva yıkılıyor tabii.
Birçok çocuğun, birçok insanın e, hayatına mal oldu.
Vallahi Türkiye Cumhuriyeti
Kimi kimi dışarı kaçmaya çalışırken Meriç Nehri'nde boğulan aileler oldu.
nehrinde kaybetti çocuklarımız. Ah kuzum ya.
Cezaevinde intiharlar oldu, ölümler oldu, yuvalar yıkıldı, boşananlar oldu.
İntiharlar oldu. Yuvalar yıkılıyor. Boşanan tabii.
Yani saymakla bitmez. Bunun e, sosyolojik, psikolojik, ekonomik ne derseniz zarar.
Bitmiyor, bitmiyor. Hı hı. Evet, bu oluşturdukları o çuvala herkesi atıyorlar. Muhalif olan herkesi atıyorlar. E bu şekilde devam etmesi
Peki bunun çözümü ne sizce?
Yani ne yapılabilir? Şu anda diyelim ki evet, sosyal medyada bununla ilgili yetersiz bulduğum çalışmalar var. Sahiplenmeler yeterli düzeyde değil. Örneğin Grup Yorum e, adil yargılanmak için düşünün e, ölüm orucuna giriyor.
Hı hı.
Hani ben ölüm orucunu ya da açlık grevini şahsen doğru bulmuyorum. O ayrı bir konu.
Hı hı. O çok farklı.
Yani insanın kendi bedenine zarar vermesi vesaire. Ama o yola girilmişse de o talep ettiklerinin karşılanmasını dilerim.
Karşılanmış.
Yani o ölüm orucunda hayatını kaybetmesin diye.
Hı hı.
E, dolayısıyla hani yanlış anlaşılmasın, ben hani bu anlamda kendi bedenine zarar verecek ya da ölümle sonuçlanacak bu tür eylemleri ben hem kişi açısından hem toplum açısından doğru bulmam.
Hı hı. Onaylı.
Ama e, o savunduğu şeyleri de savunma ihtiyacı duyarım ve yine o eylemine kendi inancıdır.
Hı hı.
Hani kendi inancıdır. Ben kalkıp bu işi bırakın deme hakkına da sahip değilim.
Hı hı. Hı hı.
Ama o eyleminin ölümle sonuçlanmaması için de ayrıca o taleplerinin bir an önce karşılanmasını isterim.
Karşılanmasını tabii ki hepimiz istiyoruz.
Kaldı ki hani o talepler başkasının inancına, başkasının özgürlüğüne e, e, zarar veren, başkasının özgürlüğünü ihlal eden talepler değil.
Hı hı. Hı hı.
Mesela diyor ki ben konser yasağımın kaldırılmasını istiyorum. <laughs> Yani bunu bundan doğal ne olur?
E bundan doğal ne olabilir ki? Onlar.
Ben adil yargılanmak istiyorum. Yani bunun için o eyleme girmesi de aslında o yasakları getirenin ayıbıdır. Yani düşün ki sen diyorsun ki ya ben çıkıp dışarıda gezmek istiyorum.
Hı hı.
E, izin verilmiyor ve sen bir greve giriyorsun. E, bu bile hani hepimizin ayıbı ama biz hani ben o zaman da söylüyordum. Bazen sosyal medya Twitter'larda da paylaştım. Yani milyonlar dinliyor bakıyorsunuz Grup Yorum'u.
Hı hı.
Milyonlar belki en bugüne kadar Türkiye'deki en kalabalık konserler Grup Yorum'a ait ama ya bakıyorsunuz insanlar bir tweet atmaktan aciz, bir R T yapmaktan aciz.
Konserleri, evet evet. Evet.
Eğer ki o anlamda toplumsal bir sahiplenme olsaydı ben e, yani ölümle neticeleneceğini zannetmiyordum. Yani neticelenmeyecekti bir şekilde e, biz de yalnız bıraktık. Yani biz derken toplum yalnız bıraktı onları.
Hı hı.
Sahiplenme olmadı. Bunun gibi bu çocuklar, bebekler de öyle aynı şekilde. Biz yeterli derecede, düzeyde sahip çıkmıyoruz. Yani birçok insanın mesela biz paylaşırken birçok insanın yorumlarda iyi oluyor onlara dediklerini duyuyorum.
Hı hı.
Yani çocuklara, bilmem kime. Yani ne ara bu kadar insanlar vicdansızlaştı? Ne ara bu buna sebep olanlar gerçekten bu kadar kalpleri taşlaştı?
Lafınızı kesiyorum. Geçen işte Ahmet'in, pardon, Berkin Elvan'ın ölüm yıl dönümüydü.
Estağfurullah.
Ben bir yorum paylaştım, işte bir karikatür vardı, paylaştım. Altına yazılan yorumları okursanız ya hangi ara bu kadar kötü olundu?
Yani
O Berkin için neler söylüyor kocaman kocaman adamlar.
yani maalesef hani geçen gün ma- maalesef Başak Demirtaş hanımefendiye de işte e, küfürler falan yapıldı.
Evet.
Ben de kalktım.
Hı hı.
Dedim ki yani e, zihniyet zihniyeti e, bulmak lazım. O zihniyeti kurutmak lazım. E bir bakıyorum o paylaşımın altına yüzlerce kişi bu sefer bana saldırıyor.
Neyse.
Yani bir suçu sahipleniyor.
Aynen.
İki aynı küfürleri farklı versiyonları bana yapıyor.
Aynen.
Ya böyle bir şey olabilir mi bilmiyorum.
Bakın şimdi.
Yani nedir bu? <laughs>
Bakın Başak Hanım'a, Başak Hanım'a çok aşağılayıcı, terbiyesizce bir paylaşım yapıldı Başak Hanım için. Ben de Süleyman Soylu'ya paşam dediğim için soruşturma açıldı. Artık o hiçbir şey yok.
Orada bir bir şey de yok. Yani gerçi onda bir şey mahkemede bir şey diyeceğimi bilmiyorum.
Başak Hanım'a küfreden kişi evet gitti, ifade verdi ve serbest bırakıldı. Ben de Süleyman Soylu'ya paşam dediğim için bana soruşturma açıldı. Bekliyorum bakayım.
Yok o yani <laughs> burada hiç hakaret edici bir söz bulamıyorum.
Ve Başak Hanım'ınki hakaret sayılmıyor ama benimki hakaret sayılıyor. Başak Hanım'a yapılan hakaret değil, benim paşam demem hakaret.
He, bakalım belki öyle literatüre onu da koymuşlar, haberimiz yok. O zaman artık kimseye paşam demeyelim.
Olabilir mi?
Ağam, paşam, beyim falan demeyelim.
Yok, deme, paşam demeyelim kesinlikle.
Ee, yani peki hani ben şunu merak ettim.
Buyurun.
Ee, sizi bu sahiplenmeye iten duygu neydi? Siz tamam siz önce de Natali'ydiniz ama atıyorum belki de üç yıl beş yıl önceki Natali ile bugünkü Natali çok farklı ve en azından bugünkü Natali'yi milyonlar tanıyor.
Ah. Çok farklı değil mi? Çok farklı. Evet.
Nedir? Sizi o duruma getiren, sizi o sahiplenmeye götüren, sizin o vicdanınızı dürten nedir?
Nedir? Ha. Sahiplen.
Yani görünürde herkes insan. Görünürde herkes oturup kalktın mı bir bakıyorsun mangalda kül bırakmıyor.
Kül bırakmıyor ama
Ama icraatta hakkı sahiplenme noktasında özellikle hak zayıfların tarafındaysa, özellikle mazlumların tarafındaysa ateşten gömlek.
bir kere bir kere terörist oluyorsun.
Her şey olabilirsin. Her her şey olabilirsin.
Asala, ben Asala'yım, ben P K K'yım, ben FETÖ'cüyüm.
Şimdilik bunlar.
Şimdilik bu kadar.
Şimdilik bunlar.
Ben nasıl sahiplendim? Bundan dört buçuk beş yıl önceydi. Ee, abimin kızı vardı yedi yaşında. Ona öğretmen şey demiş. Böyle kiliseye gidiyoruz pazar günü. Ee, kiliseye giderken dedi ki ben dedi bugün dedi çok dua edeceğim dedi. Neden dua edeceksin dedim. Tamam dua et. Neden dedim çok dua, özel dua istiyorum dedi. Çok dua edeceğim dedi. Neden kızım dedim. Dedi öğretmenim beni sevsin diye dedi. Ama dedim ben konuştum öğretmenin seni çok seviyor dedim. Hayır dedi beni sevmiyor dedi. Neden dedim. Bize dedi ders anlatıyordu dedi. Çanakkale Savaşı'nı anlatırken, bakın yedi yaşındaki çocuk anlatırken ondan sonra gelmiş demiş ki ben demiş Ermenileri sevmiyorum demiş böyle yeğenime.
Evet.
yedi yaşındaki çocuk. kırk beş yaşlarında bir öğretmen.
Öğretmenim beni sevsin diye dedi, ben de dua edeceğim dedi. Ee, peki dedim, sen ne söyledin öğretmenin sana öyle söyleyince? Dedim ki diyor, ben Ermeni değilim, abim Ermeni. Abisi kendi normal Milli Eğitim e, Türk okulunda okuyor. Abisi de Ermeni lisesindeydi. Ben Ermeni değilim, abim Ermeni dedim dedi.
Hmm.
O beni çok yaralamıştı. Ve biliyor musunuz?
Peki tabii öğretmenin bilip bilmemesi önemli değil. Yani onun Ermeni olup bilip bilmemesi hiç önemli değil.
Hı hı.
Mazeret de olamaz.
Biliyor, biliyor. Hı hı.
Yani bir çocuğa nasıl, evet.
Ya muhatap aldı yedi yaşında. Muhatap aldı yedi. Şu anda var ya, şu an on bir yaşında, bakın ha, hiçbir şey yapmadık.
Ya bununla ilgili siz bir suç duyurusunda bir şeyde bulundunuz mu?
Ee, şu anda on bir yaşında inanılmaz derecede Ermeni milliyetçisi. İnanılmaz derecede diyor ki bana, biriyle tanıştırıyorum. Ermeni ve Hristiyan mı bu diyor. Yani ona göre muamele edecek çocuk.
Hmm.
Ondan sonra düşünün.
Peki öğretmeniyle hiç konuşma fırsatınız oldu mu?
Ondan daha sonra öğretmeniyle konuşuldu. Ben konuşmadım. Annesi babası konuşmuş. Hiç o konulara girmek de istemiyorum. Daha sonra ben bir iş için, bizim kilisenin bir yardım için ben Mersin'e gitmiştim. Of, o da çok üzücüydü. Çok çok üzücüydü. Böyle yaşlı bir teyze geldi. Dedi, ben dedi sizle konuşmak istiyorum. Ben buyurun dedim. Kızım dedi, benim dedi damadımla dedi kızımı dedi görevden aldılar. Onların dedi Kütahya'da görev yapıyorlardı. Onu görevden aldılar dedi. Ondan sonra ilkokul öğretmeni dedi her gün dedi kız şeyi torunumu kaldırıyormuş. Bunun annesi babası FETÖ'cü. Yılanın başını küçükken ezmemiz gerekiyor. Tükürün bunun yüzüne diyormuş öğretmen.
O küçük çocuğa.
Küçük çocuğun. Dedim neden dedim okuldan almıyorsunuz dedim. Hayır demiş annesi babası. Bizim demiş o çocuğu okuldan almamız bir takım şeyleri kabul ettiğimiz anlamına geliyor demiş. Düşünsene bir öğretmen her gün kaldırıyor, tükürün bunun yüzüne, bunun annesi babası FETÖ'cü, yılanın başını küçükken ezmemiz gerekiyor.
Çocuk kaç yaşındaydı?
İlkokuldaymış. Ondan sonra ben tabii çocukları, bunlar beni çok etkiledi. Daha sonra işte on beş Temmuz'dan sonra haksızca, hukuksuzca yapılanlar,
Evet.
bunlara birilerine dur demesi gerekiyordu. Düşünsenize ya, siz milli eğitimde öğretmensiniz. Devlet size diyor ki Asya, Bank, Bankasya mıydı? Bankasya'dan maaşını alacağım diyorsunuz. Gidip sen oradan maaşını alıyorsun ama sonra terörist oluyorsun. E tabii ki ben bu kadına sahip çıkarım.
Evet, bu konuda çok gerçekten mağduriyet var.
Çok büyük mağduriyetler var.
Ee, birçoğu da e, beraatle sonuçlanmasına rağmen görevlerine dönmüyorlar.
Görevlere dönmediler. Hı hı.
Birçoğu da suçsuz bulunuyor ama ilk mahkeme ya da yargılama sürecindeki aşama bitene kadar yılları bulabiliyor.
O kaybettiğimiz Gökhan, Gökhan ne oldu?
Şu anda isimleri hatırlayamayacağım. O kadar çok isim var ki.
Evet ben de. Aha.
Bu arada biz e, iki bölüm halinde düşündük yayını, programı.
Tamam. Hı hı.
Birinci bölümü burada bitirelim. İkinci bölüme az sonra geçmiş oluruz.
Tamam. <laughs> Tamam vekilim, siz nasıl isterseniz.
E, birinci bölüm için <laughs> estağfurullah, teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Sağ olun.